Öncelikle şunu söyleyeyim. Çay bölgemizin biliyorsunuz olmazsa olmazıdır. Stratejik ürünüdür. Tek ürünümüzdür. Çok değerli bir üründür. Değer vermemiz gerekiyor. O değeri musbetince de biz e, işlemlerimizi, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yılları e, kurum açısından ve üretici açısından gerçekten çok rahat ve bir e, bayram havasında geçti. Ancak iki bin yirmi dört yılının ikinci sürgününde e, bir günlük tatille beraber üç günlük bir tatilde herkesin gelip de e, üç günde çayı bitirip gitmesi gibi bir sıkıntıdan kaynaklı yoğunlaşma oldu. Bu da altı yedi gün, yani diyelim on gün oldu. Ee, orada da biz hatta üç yıldır biliyorsunuz kota kontenjan kelimelerini kullanmıyorduk. Ama mecburiyetten kaynaklı yirmi beş kiloya kadar iki üç gün, hatta dört gün belki indirdik. Ondan sonra otuz kilo alımlarla devam ettik. Ee, akabinde hemen e, kontenjanı kaldırmamıza rağmen çay yine bitmedi. Sonuçta devam etti. Serbest alımlarımız e, o şekilde hiçbir sıkıntıya maruz kalmadan devam ettik. Zaten kurumun önceliği, öncülüğü hep e, üreticinin yanında olmak, üreticiye fayda sağlamak. E, toplamda yedi yüz seksen üç bin ton çay alımı yaptık. E, bu alımın birinci sürgünde iki yüz on üç bin ton, ikinci sürgünde iki yüz seksen bin ton, üçüncü sürgünde de iki yüz doksan bin ton ki, ki tarihinde üçüncü sürgünde iki yüz doksan bin ton çay alımı hiçbir şekilde olmamış, olmaz.
Biri de geçtiğini bilmiyorum.
Biri de iki de hepsini geçmiş oldu. Ama biz yani tüm alımlarımızın, çalışmalarımızın, yapmış olduğumuz diğer faaliyetlerin hepsinin üreticilerimize vermiş olduğumuz değerin, e, üreticiler varsa ki yani siz de biz de hepimiz aynı zamanda üreticiyiz. E, kurum üreticilerin her zaman yanında olduğunu her türlü e, açıdan göstermiş oluyor. Bu konuda iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yılları e, güzel, sakin, üreticiden yana rahat bir kampanya olduğunu söyleyebiliriz.
Ne kadar kuru çay üretildi bu hafta?
yüz elli bin ton civarında bir kuru çay ürettik.
Ne kadar bir
Bunun da yüz otuz iki bin tonunu sattık. E, tabii önceki yıllardan devir de geliyor. Önceki yıldan da yirmi beş bin ton civarında bir devir vardı. Bu sene de otuz bir on iki itibariyle seksen yedi bin ton civarında bir devir. Mayıs'a girerken de otuz bin, otuz, otuz beş o civarda bir devirle kampanyaya girmiş olacağız.
ne kadar bir para üretildi?
<coughs> on on üç on dört milyar civarında, şimdi tam aklımda rakam değil, on üç on dört milyar gibi bir para ödemesi yaptık. Şu anda üreticilerimize herhangi bir borcumuz yok.
Peki e, Sayın Müdürüm, e, kış dönemi fabrikalarda tadilat, yeni sezona hazırlık dönemi nasıl gidiyor bu çalışmalar?
Bakım onarım işlemleri devam ediyor. Çalışmalarımız bizim biliyorsunuz rutin çalışmalardır bunlar. Her dönem kampanya bittikten sonra e, Ocak ayında, hatta biz ocağı da bırakmıyoruz artık eskisi gibi, hani Ocak Şubat gelsin de bakım yapalım demiyoruz. E, Kasım'da, Aralık'ta hani var olan iş gücüyle beraber demontaj işlemlerini bir önceki yıldan yapıyoruz. Mesela iki bin yirmi beş yılına girince de şimdi demontaj işlemlerinin yüzde seksen civarında yapılmış zaten. Tekrar montaj yapıp temizleyip bakımını yapacağız. İnşallah Mayıs ayında da tekrar hazır hale gelip e, nasip olursa iki bin yirmi beş yılının kampanyasında e, aynı şartlarda aynı şekilde e, bayram havasında geçirmesi temennimiz, inşallah da öyle olur.
Şimdi yeni sezonda iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dördü geçecek bir hedefiniz var mı?
Biz şöyle hedef derken aklıma başka bir şey geldi. Bunu ziraat odalarıyla da bir toplantı yapılmıştı. Komple tüm ziraat odaları Trabzon, Rize, Artvin. <clears throat> Orada da dile getirdik. Biz iki bin yirmi beş yılında Mayıs ayının tamamına talipliyiz. Yani bu on günde beş günde olacak bir şey değil tabii. Yani normal şartlar altında yirmi beş otuz günde çay hani sürgün bitiyor ya. Mayıs ayının tamamına talipliyiz. O anlamda hani şu kadar alacağız, bu kadar alacağız diye bir sıkıntımız yok. Mayıs ayını tüm üreticilerimiz vermeleri kaydıyla hepsini almak istiyoruz.
Peki Sayın Müdürüm, e, çayın dışında diğer şeylerde mesela bildiğim kadarıyla didi var. İşte e, siz bahsetmiştiniz, bir helva üretimi vardı daha önce.
Tabii tabii.
Neler üretiliyor çayın dışında?
Çayla ilgili bizim aklımızdan geçen, duyduğumuz, gördüğümüz Ar-Ge çalışmalarımız, inovasyon çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Ee, işte bu süre içerisinde e, yeşil çaylı helvamız her geçen gün artıyor. Kaldı ki yaz aylarında tüm çalışanlarımıza da öğün olarak şey veriyoruz. Yeşil çaylı helva veriyoruz. Restoranlarda, otellerde e, bayağı talep de görüyor. O devam ediyor artık zaten o katıldığı ürünlere. Onun haricinde hani hatırlayacaksınız çay Fabrikaların alanlarında veya dışarıda dökülen çay atıkları kokardı, çürürdü, sıkıntı olurdu, şikayet olurdu. Biz onları da tam, tamamıyla kaldırdık. Ee, Kalkandere Organize'de olan ekstrat tesisiyle e, nihai atıkların e, orada elden geçirilerekten ekstratını alıp didinin ham maddesi olarak kullanıyoruz. Geriye kalan posasının e, gübre olarak üreticiye dağıtıyoruz. Bir kısım atığı da ayıklayıp e, pelet olarak, yakacak olarak kullanıyoruz. Yani pelet olarak, yakacak olarak da artık çay atıkları kullanılıyor. Ve kafein tozları dediğimiz hiç kullanılmayan, yani atılması gereken kafein tozlarından da e, deri üretiminde, suni deri üretiminde kullanılan bir miktar atık var. Onu da değerlendiriyoruz. E, kaldı ki biz önümüzdeki dönemlerde daha farklı ürünler çıkarmayı düşünüyoruz. E, kafein tozundan veya bu atıklardan e, nasıl söyleyeyim, çay bardağı altlığı gibi, arabaların e, bazı yerlerinin özel parçaları gibi e, sertleştirilmiş şekilde buna benzer e, yani çok farklı farklı çalışmalar ve ürünler çıkacağını bekliyoruz ve inovasyon çalışmalarımız hızıyla çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Yine aynı şekilde biliyorsunuz atıklardan çaykopit dediğimiz bir altlık meselemiz var. Bazı yerlerde yurt dışından geliyor bir de bu kokopit diye bir şey var. Kokopit diyorlar. Hindistan cevizi kabukları var. Su tutuyor. Su tuttuğu için e, bitki topraksız tarım dedikleri yerlerde bunu kullanılaraktan e, altlık olarak, yani toprak görevi yapıyor, su tutuyor, ona vitaminler veriliyor, bitki yetiştiriliyor. Biz de onun, oradan yola çıkaraktan bizim atıklarımızın da lifler özellikle çok su tuttuğu için aynı şekilde çalışmalarımıza e, ismini de çaykopit koyarak tüm e, patent hakkını falan da alarak öyle bir çalışmamız da var. İnşallah e, tarım alanında, topraksız tarım dediğimiz alanlarda e, çaykopit denilen e, ürün çıktığı zaman kullanılabilecek duruma gelecek. Ama çalışmalar tabii devam ediyor.
E, Didi'nin e, içki piyasasındaki durumu nedir?
Ha, onu söyleyecektim. Didi şöyle, e, Didi e, epey zamandır yüz milyon litre bandında hep gidiyordu. Bu sene yüz yirmi iki milyon litreyi geçtik. Önümüzdeki seneki hedefimiz yüz yirmi beş, belki daha yukarısı olacak. Yani Didi'de de e, bayağı ilerleme var. E, e, sanırım önümüzdeki, yani bu sene ve daha sonraki seneler yüz yirmi beş yüz otuz gibi rakamları da göreceğiz.
Bu bir ara sizden önceki genel müdür döneminde bir stevia fabrikası kurulmuştu. Nedir o stevia üretim? Durdu zaten, üretici tutmadığını.
Şimdi şöyle, onu şöyle söyleyeyim. Bu kurumda yani en altından en üstüne her kim olursa olsun, kim kalıcı üretici menfaatine, çay menfaatine, bölge menfaatine bir şey yapmışsa hepsine teşekkür ediyorum. Ölenlerine rahmet diliyorum. Hani bunu şundan dolayı söylüyorum. Bazı şeyler söylenince farklı anlaşılabiliyor. Şimdi e, stevia bitkisini daha önce de açıklamıştım ben bunu bazı basın açıklamalarında. E, Ziraat bahçesinde ufacık bir yerde göstermelik ve denemeklik yapılmıştı biliyorsunuz. Ama ondan sonraki dönemde biz e, o zaman kırk, kırk altı fabrikamız vardı, kırk beş fabrikamız, kırk altı pardon. Tüm üreticilere yani yüz metrekarelik alanlarda denemeleri ve hani ekilebilirliğin, yetiştirilebilirliğin görülmesi açısından dağıtım, iki sene peş peşe dağıtım yaptık. Üretici zorluğu ve bölgedeki e, yani yetişmesine yetişebiliyor ama mesela bunun şeysi hasat dönemi Temmuz. Temmuz ayında bölgeyi biliyorsunuz. Herkes yapış yapış oluyor. Ot içerisinde kalan bitkiler çürüyebiliyor. E, tatlı bir ürün olduğu için, bitki olduğu için e, böcekler bunu yiyebiliyor, kemirebiliyor. Sağlıklı olması açısından yani hem su, rutubet gerekiyor ama aynı zamanda e, güneş de gerekiyor. Havanın, hava şartlarının uygun olması gerekiyor. Hatta bazı arkadaşlar o kadar ileri gidiyor ki e, düz alan olması lazım diyorlar. Rüzgar bile her taraftan eş, eşit miktarda esmesi e, gerekiyor gibi böyle hani bizim bölgemizde bunu yapacak pek üretici de olmadığı da gerçek ki yapılamadı. Hatta bu işte tam ilgilenebilecek bir fabrika müdürümüze bile verdim. Dedim ki bunu en iyi siz değerlendirirsiniz, görelim. yüz metrekare yerde temizliğini yapıyorum, dönüyorum, geliyorum, bakıyorum ki tekrar ot olmuş bölgenin şartları böyle. Hani o anlamda yetiştirecek kimse bulamadık. Yetiştiren de yok. Ama dışarıdan getirilebilir. O anlamda e, biz birçok kez, yani bir kere, iki kere, üç kere değil, birçok kez e, fabrika tesisle ilgili ihaleye de çıktık. Birilerine kiralayalım, e, bölgeye üretim yapılırsa katkı sağlar diye. Hem e, istihdam anlamında hem ekonomik anlamda. O da maalesef gerçekleşemedi. Ha, sonuçta yapılan tesis korunuyor. Aynı günkü gibi e, özelliklerini de koruyor. Biz halen devreye alabilmek için veya üretim yaptırılabilmek için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İnşallah Sağlıklı bir şey ortaya çıkarsa değerlendirmesi yapılacak.
Şimdi e, özellikle Akdeniz ve Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde kaçak çay kullanımı çok yoğun.
Evet.
Sizin burada e, çay satışınız nasıl bu bölgelerde?
Bölgeye eskiye göre e, satışımız fena değil.
Mesela bir ara Güneydoğu, Güneydoğu çay diye bir çay çıkartmıştınız.
E, Gap çayı var.
Evet, kap çay.
E, şimdi bölgede farklı düşünceler yerleşmiş. Mesela Gap çayını bu bölgede genelde satılmadığı için e, buradan kamyonlarla Gap bölgesine gönderilen Gap çayı için buradan insanlar sipariş veriyor. Oraya getirdiğiniz zaman oradan birkaç koli alın buraya gelin gibilerinden.
Evet.
Yani öyle olduğu bir yerde yani iyi çay gelmiyor gibi bir düşünce doğru olamaz. Gap çayı biliyorsunuz en iyi çay olan bir çay. Biz Gap çayına ilaveten aynı şartları taşıyan, aynı özellikleri taşıyan, hatta daha ileri giden ve e, poşetini de e, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber yaptığımız Mezopotamya çayı diye bir çay çıkardık. Gap çayıyla aynı aynı özelliklere sahip. E, kalitesi aynı, her şey aynı. E, Mezopotamya çayı yaptık ki o da tutuluyor ama e, sonuçta bir tercih meselesi. E, ister istemez yani siz ne kadar kaliteli yaparsanız yapın, insanlar farklı tercihleri e, seçebiliyorlar. Ama bu bizim o bölgede çalışmadığımız anlamına gelmiyor. Bizden önceki genel müdürlerimiz o bölgeye özellikle ev ev, kapı kapı, iş yeri iş yeri dolaşaraktan çalışmalar yapmışlar. Yapılmış ama e, istediğimiz sonucu o dönemde de alamadık. Şimdi de alamıyoruz. Ama sonuçta bu dönemde e, hani biz çalışıyoruz aldık anlamda demiyorum da e, birazcık olsun yine farklılık var. Mesela Diyarbakır'a bir çay satış mağazası açtık biz.
Evet.
Yani bizim buradaki mağaza kadar satamıyorsa da her gün satışları baya baya yüksek oluyor. İnsanlar çay alıyor yani tercih ediyor halen. Ayrıca e, Diyarbakır mağazası olduğu için Diyarbakır'a has işte Diyarbakır çayı diye bir paketimiz var. Ve üzerine de e, on gözlü köprü var ya, o şey bahçe, orayı onu koymuşuz. E, çalışmalarımız devam ediyor.
Peki e, çay, yeşil çay, organik çay ve beyaz çay konusunda durum nedir?
Şöyle tabii çeşit arttıkça artıyor. Beyaz çay var, siyah çay var, yeşil çay var. Yeşille siyahın arasında oolong, oolong çayı var. Yeşil çay pudrasından yapılan matcha çayı var. Çeşitler artırılabiliyor. Ama hiçbir zaman normal siyah çayın yerini hiçbirisi doldurmuyor. Genelde en çok satılan ve en çok tercih edilen yine de siyah çay. Ama son zamanlarda yeşil çay da pek geri kalmıyor. Yani ikinci sırayı hangisi alır derseniz yeşil çay da o anlamda şeyini koruyor.
Organik çay tutulmadı mı?
Organik çay şöyle, e, organik çay tutuldu. Hani biz çay içerken deriz ağzımızı hurma gibi bağlayacak. Yani ağza bir burukluk verecek. Organik çayda bazı tiryakiler o burukluğu alamıyor. Ama bazı yerlere gidiyoruz. Adam diyor ki ben organik çaydan başka çay içmem. Niye diyoruz? Ya tam diyor benim aradığım gibi yumuşaktır. Rahat içiyorum. Beni fazla etkilemiyor diyor. Ama e, bizim tiryaki çaydan da şeye yola girerekten hani tiryakilere sen onu verdin yumuşak geliyor ona. Bu çay değil diyor. Ben bunu içmem diyor. Tabii ki hepsinin kendine has bazı özellikleri var. Ama e, dediğim gibi tiryakileri organik içirmek biraz e, doğru olmuyor. Ama e, diğer bölümün organik içmesi de aslında eşit olması lazım ama fazla şey tercih olmuyor.
Ee, bir soru vardı aklıma. Sen sor, sor.
Evet efendim, ben şey çok hoşuma gitti. Çaydan çay tohum yağı.
Doğru.
Bu tür Ar-Ge çalışma devam ediyor mu ürün yelpazesini genişletmek için?
Tabii tabii. Yani diyorum ya biz o kadar genişledik ki artık hani mağazayı açarken bize dedi ki yani ne koyacaksın içerisine, bunların hepsi çay değil mi? Ama şimdi mağazaya giren adam aa doğru diyor yani bir dünya çay çeşidi var diyor. Mesela seksen marka yüz on çeşit çay var mağazada. Çay tohumundan çay tohumu yağı çıkardık ki bu cilt bakımı açısından kozmetik e, sektöründe çok değerli bir yağ. Ha biz çıkardık, satıyoruz da mağazalarımızda damla şeklinde var. Saça çok iyi geliyor, vücuda, cilde iyi geliyor. Ama tam anlamıyla nihai olarak ne yaptınız derseniz çalışmalar devam ediyor. Veya e, çay tohumu yağıyla farklı bir malzeme birleştirilerekten e, krem yapma gibi bir şeyimiz, çalışmamız var. Şurada bir örneği var ama başka bir firmanındır o. Çay tohumu yağı ve beyaz çayla karışmış bu güneş kremi de olabilir. Yanık kremi, yanıklara e, fayda sağlayabilecek en etkin olduğu alan yanık üzerine. O çalışmalar e, hızlı bir şekilde devam ediyor. Tamamen nihai noktaya geldiğimizde zaten açıklamalar yapacağız.
Bu çay ihracatı ne kadar? iki bin yirmi dört yılı içinde kaç ülkeye çay satıldı?
Şimdi şöyle, bizim yüzün üzerine ülkeye yarım konteyner de olsa çay gidiyor. Ama fazla gitmiyor. Bizim istediğimiz noktada değil. Bu yıllardır da hiç artış olmaksızın üç dört bin bandında gidiyor, geliyor. Bu yılda yine üç bin tonun üzerinde bir çay ihraç gerçekleşmesi var. Ama bizim için yeterli değil. Biz bunu ilk etapta hiç olmasa beş bin tonun üzerine çıkmamız lazım diye düşünüyoruz. O, orada da istediğimiz başarıyı pek elde edemedik ama çalışmalar dediğim gibi
Bir de şey vardı genel müdürüm bildiğim kadarıyla. Batum'da bir çay fabrikası kurulma hikayesi vardı. Var mı öyle bir düşün?
Bat, Batum değil de Osetya bölgesine hani bazı vergi indirimleri gibi çalışma, yani o bölgenin özelliğinden kaynaklı vergi indirimleri vardı.
Evet.
Ee, orada fabrika kurulup oradan Doğu ülkelerine çay satılabilir diye düşünceler vardı ama gerçekleşmedi. Ee, öyle de sonuçlandı.
Evet efendim, teşekkür ederim değerli vaktiniz için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Son olarak iki bin beş yılı e, mesajınız var mı üreticilere? Neler söylemek istersiniz?
O, o çok önemli aslında. Bugün sabah da onu konuşuyorduk. Biz epey zamandan sonra el broşürü e, hazırladık. Yanımda olsa onu da gösterirdim aslında. Bu el broşürleriyle e, pazartesi günde tüm fabrika müdürlerimizle bir toplantı yapacağız. Her fabrikanın, her alım yerinin ve her muhtarlığa özel e, broşür dağıtacağız. Ha diyeceksiniz ki şimdi e, İlyas Bey'e versek diyecek ben biliyorum ne yapacağımı. Çay, çay nasıl kesilir, işte nasıl gübrelenir biliyorum. Ben de öyle diyorum, ben de biliyorum diyorum ama bunun bir tekniği var. Kesilen çaylıkların toprağının havalandırılması gerekir. Kesilen çaylıkların toprağı havalandırıldıktan sonra verilecek olan gübre ocağın etrafına verilmesi lazım. Nasıl budanması lazım? Budadıktan sonra e, tüm şeyleri bırakmamak lazım, ayıklamak lazım. Sağlıklı, güzel, kaliteli filizler olsun diye. Bu broşürleri dağıtacağız iki bin yirmi beş yılı için. Ve iki bin yirmi beş yılı için biraz daha şöyle eskiye dön, yani hiçbir şeyde eskiye dönmek fayda sağlamaz ama burada dönmemiz gerekiyor. Çayı biraz daha kaliteli alalım istiyoruz. Yani elle toplayalım demiyoruz ama e, makasla topladığımız çay kalitesi bile biz ona darlanırdık. Şimdi motorlar çıkınca makasın kalitesini arar duruma geldik. Yani o anlamda e, benzinli olanlar zaten yasak. Ama e, şarjlı olanları kabul ediyoruz. E, benim üreticilere, yani bizim de üretici olmamız hasebiyle söyleyeceğim en önemli şey, e, toplarken çaya bir yeşillik bırakalım.
Yeşil tabaka olmadığı takdirde çayın bu sene olmaz, önümüzdeki sene olmaz ama bir gün gelecek artık çayda verim diye, kalite diye bir şey kalmayacak. Her seferinde odunsu kısma indiniz miydi ne olacak? Biz bir süre sonra çay vermeyeceği gibi iki yaprak olacak. E iki yaprakta da çay olmayacağı için hem kalite düşecek. Zaten bitkiyi e, aşağıya doğru ine ine strese sokuyoruz. Verimden, kaliteden de düştü müydü? Kime bunun zararı olacak? Bölge insanına, çaydan geçinenlere, çay sektörüne ve bölgenin çaydan bölgeye girmesini sağladığımız e, finans durumu tamamen azalacak. Ve ondan sonra ne diyeceğiz? Eyvah, çay bitti. Bitti demeden önce uyanıp toprağı havalandırmamız lazım. Yeşil bir alan bırakmamız lazım. E, yabancı maddelerine, ota dikkat etmemiz lazım. Ha, bunlara bakarsak yani, e, bize çok çok daha verim vermeye, para girdisi sağlamaya çay devam eder. Geçim kaynağı olmaktan çıkmaz. Ama aksi takdirde sonu gelecek. Sonunu da biz kendimiz elimizle getiriyoruz.
Son olarak
Yani başkası.
son olarak ee, Yusuf Ziya Alim olarak Rizespor'a nasıl bakıyorsunuz? Gerçi yanılmıyorsam yönetime bir kişi var Çaykur'da.
Evet.
Nasıl bakıyorsunuz Çaykur Rizespor'a?
Rize Spor, yani siz de görüyorsunuz, biliyorsunuz.
Durumu nedir? Nasıl görüyorsunuz?
Hani bir bakıyorsunuz ki e, büyüklerden daha süper oynuyor. Büyükleri devirebiliyor. Bir bakıyorsunuz ki küçüklerle e, baş edemiyor. Bu sene aslında güzel gidiyor. Fena değil ama inşallah sonunu getirebiliriz. Yani benim görüşüm bu ama siz ne diyorsunuz bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Doğru.
Bu seneki yapıp hani büyüklere kafa tutup gereğini yapabiliyor. Bazen öyle oluyor ki hiç e, yani bunu alırız bu maçı dediğin maçta tersi oluyor. Ama yani iniş çıkışlar oluyor ama inşallah yukarıda bir yerde durup e, sıkıntı olmayacağını görüyoruz ama kalıcı bir çözüm olması lazım.
Bu